AKP 20 yıl önce iktidara geldiğinde tüm topluma, tüm halka şöyle bir söz vermişti. 3Y ile mücadele edeceğiz. Nedir o 3Y? Yolsuzluk, yasaklar ve <clears throat> yoksullukla. Şimdi aradan geçen 20 yılda geldiğimiz noktaya baktığımızda ne görüyoruz? Hayatın her alanında, toplumsal olan, siyasal olan ve halkın menfaatine olan her alanda koca bir yasaklar silsilesiyle karşı karşıyayız. Yolsuzluk derseniz, valla çok açık söyleyeyim, Cumhuriyet tarihinin toplamında yapılmış yağmadan daha büyük bir talan düzeni yaratıldı. Haliyle de yoksulluk en üst seviyeye ulaştı. Şimdi bunlar konuşulmasın diye de ne oluyor? Ağır da bir sansür mekanizması devreye girdi. Nasıl girdi? Zaten konvansiyonel medya araçları denetim altına alınmıştı. Kalanın sesi fazla çıkamaz hale geldi. Çünkü iktidarın denetimindeki yargı mensupları üzerinden herkes susturulmaya çalışıldı. Bu sansür zihniyetini nerede görüyoruz? Şimdi Bakan Bey'e şunu hatırlatacağım. Geçen seneki bütçede demişti ki Sayıştay raporlarını çok önemsediğini ve orada ortaya konulan bulguların gereğini yapacağını söylemişti. Bu yılki çıkan Sayıştay raporlarına bakıyoruz. <clears throat> Değil bulguların yerine getirilmesi, hem bulguların karartıldığını ve Sayıştay'ın daha önce önerdiği, bunlar problemli alan dediği her şeyin de üstünün karartıldığını görüyoruz. Hal böyle olunca da sansür devlet kurumlarına da sıçramış oluyor ve haliyle halkımız hakikati öğrenmekten yoksun kalıyor ve biz burada işte sayılara, rakamlara boğulan bir bütçe tartışması yapıyoruz. Mecliste maalesef demokratik bir teamüle değil de çoğunluk olmaya dayalı bir anlayışla yönetilen ve var olan bir mecliste de parmak hesabı üzerinden her şey onaylanıyor. İktidarın istediği her şey gerçekleşiyor, istemediği hiçbir şey gerçekleşmiyor. Şimdi <clears throat> Bakan Bey'e geçen sene bütçede konuşmasını hatırlatmıştım ve aslında o verdiği ve kıymetli de bir sözdü. Ama o sözü tutmadığını hatırlatmak için bunu söyledim. Şimdi Bülent Bey biraz önce sizi tebrik etti. Katılıyorum. Evet, sizin bakanlık döneminizde, sizin bakanlık döneminizde bir gümrük...
Sayın Bakanım, sonunda cevap vereceksiniz. Siz tek tek hani girersek çıkamayız. En sonunda mutlaka cevap vereceksinizdir.
Ben hayır, Sayıştay raporuyla alakalı yaptık da yenileri çıkıyor. Onun için hani
Anladım tabii,
Peki.
ben yani eğer burada sonunda vereyim, şimdi isterseniz vereyim isterseniz.
çıkar muhtemelen. Umarım hakikati anlatıyordur Bakan Bey.
Peki, teşekkür ederim.
Şimdi çünkü iktidarınızın her kademesine sinmiş yalanlarınıza, sizin değil iktidarınızdan bahsediyorum, dair bir hatırlatmada bulunmak için bu konuyu açıyorum. Bakın geçen sene halefi olduğunuz bakanın kendi bakanlığını dolandırdığı, yolsuzluk yaptığı, herhangi bir siyasi etiğe sahip olmadığını ortaya çıkan bir şey yaşadık.
Ve konu tartışmaya açıldı. Hanımefendi bakan görevinden alındı doğal olarak. Herkes sandı ki acaba yargılanacak mı? Ama zaten getirilen bu ucube sistemde onun da önü kapalı. Neyse, konu açıldığında grup başkan vekiliniz Bülent Turan'a gazeteciler soru sorduğunda Bülent Bey dedi ki biz milletimize yanlış yapan kim varsa gereğini yapmak için iktidara gelen bir ekibiz. Yapanın yanına kar kalmamasını isteyen, önemseyen bir ekibiz demişti. Bunun da koca bir yalan olduğu, sizin yaklaşık 2 yıldır bu koltukta oturmanıza rağmen sizin atanmanızdan önce görevinden alınan bakanın, yani Ruhsar Pekcan'ın 21 Nisan 2021'de Twitter'da sizi tebrik eden ve kendi hizmetleri için oraya getiren Cumhurbaşkanı'na teşekkür eden konuşmasına dair bir ileti paylaşmasından sonra Twitter hesabında ortadan kayboldu, hayalet oldu. Ama sizin ulaşacağınız mesafede. Ben size sadece bir tek soru sormak istiyorum. Boş verin burada konuşulan her şeyi, benim söylediklerimden bahsediyorum. <clears throat> Yani siz o koltukta otururken sizden önce oturan insan kendi bakanlığını dolandıran bir hırsız oldu ortaya çıkmış iken ne yaptınız? Veya şöyle sorayım, neden hiçbir şey yapmadınız?
Değerli arkadaşlar, böyle bir dil kullanamayız. Kusura bakmayın.
Bakın bu sorunun yanıtını ben merak ediyorum bir yurttaş olarak.
Yargılayıp hemen hükmünüzü verdiniz. Yani böyle bir anlayış olabilir mi ya?
Size oy veren seçmeniniz dahi herkes bunu merak ediyor ve buna bir yanıt vermek zorundasınız.
Soruşturulsun, incelensin diyebilirsiniz ama hüküm vermeniz doğru değil. Lütfen, lütfen böyle bir dil kullanmayın.
Burada asgari bir etikten yoksun olmamak bir yana bir suç işlenmiş. Kendi bakanlığını dolandıracak kadar düşük bir davranışın içine girmiş bir insanın koltuğunu siz devraldınız. Neden hiçbir şey yapmadınız? Sadece bu sorunu merak ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet.